Ona halleri koyuyoruz, çıkartıyoruz. Halleri hiçbir şey bırakmadan tozlarını siliyor.
Slime.
Ama o silen bir slime.
Ama her yer slime olmaz mı öyle?
Hayır, onu koyuyorsun, çıkartıyorsun, sonra bütün slime şeyleri ütülüyor.
Ay yok, bence sen o bezle silsen daha güzel olur.
Azıcık köpük geldi. Heh, azıcık köpük
Ama sen yorulmadın mı anneciğim?
Yorulmadım.
Yoruldun değil mi? Ben yoruldum çok. Asya çok güzel temizlik yapıyormuş ya.
Hayır, sen oradan bak. Allah.
Umay Asya'nın bugün hamaratlığı tuttu. Bugün çok güzel temizlik yapıyor benim kızım. Umay Asya dolabını siliyor.
Allah yırtıldı. <laughs>
Yırtıldı mı?
Evet, yapmalıydı. Acımı da sileyim. Azıcık mayna yapsın o da.
<laughs>
<laughs> Sen azıcık banyo yap ha. Sen azıcık banyo mu yapıyorsun? Azıcık dönsün kağıdında.